Bu komisyon, bu komisyon İmralı'ya gitmek zorunda.
Ekranda da görüyorsunuz.
Zorunda diyorum bakın. Yani bir iradesi yok. Çünkü zaten bu komisyon burada bir demokratik teamül ve oylama sonucunda karar almıyor. Bu komisyon A K P, M H P ve Hüdapar ve DEM'in ve Öcalan'ın ve P K K'nın önceden yapmış olduğu bir pazarlığın neticesinde kuruldu. Onu meşrulaştırmak için kuruldu. Pazarlık zaten önceden yapılmıştı. En başından beri bu komisyonun İmralı'ya gideceği kararı alınmıştı. Şu anda sadece bir mizansen aslında bu gördüğünüz. Bir mizanseni izliyoruz. otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde yapılmış, Öcalan'la yapılmış görüşmede sızdırılmış İmralı tutanaklarında Öcalan diyor ki tutanaklarda bakın. Türkiye'nin anayasa sorunu var. Ne kadar tanıdık değil mi? Türkiye'nin anayasa sorunu var. Yani sadece Erdoğan değil, sadece Bahçeli değil, sadece A K P, M H P, DEM kurmayları değil. Öcalan da aynı şeyi söylüyor niyeyse. Çünkü bu komisyon zaten bir Öcalan komisyonu, aynı zamanda bir anayasa zeminini oluşturmak üzere ikmal edilmiş bir komisyon. Diyor ki Türkiye'nin bir anayasa sorunu var diyor. Bakın otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde sızdırılmış İmralı tutanaklarını söylüyorum. Komisyon gelecek. Onlarla tartışacağım. Gelecekler ve ben soracağım. Şimdi aslında komisyonda ne konuşacaklar? Öcalan'ın ağzından dinlemiş oluyoruz. Kürt var mı diye soracakmış. Var diyecekler. Onları eşit yurttaş olarak kabul ediyor musunuz diye soracağım. Bunlara cevap verecekler diyor Öcalan. Bu sorunu çözmezseniz savaş kapıda. Yani komisyonun konuşacağı konu bu işte. Öcalan söylüyor bunu otuz Mayıs'ta. Bu uyarıyı yapacağım. Bunu anlatacağım. Anlamak zorundalar. Kim anlamak zorunda? Komisyon. Diyor ki İmralı ulakları heyet soruyor. Komisyon gelecek mi diyor. Gelmezse ne olacak? Terörist başı Öcalan cevap veriyor. Gelmek zorundalar. Bak, gelmek zorundalar. Terörist başı Öcalan zaten bunu bugünü otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde söylemiş. Yani gelmek zorundalar neye güvenerek söylüyor? Çünkü önceden yaptığı pazarlığa binaen bunu söylüyor.